Merhaba arkadaşlar, ben Ege. Bugün ne yapıyoruz bugün? Ee, bugün oyun oynamıyorum. Normalde bugün oyun çekecektim ama maalesef çekemedim. Yarın e, FNAF videosu geliyor arkadaşlar. Bunu buradan e, bahsedeyim, FNAF videosu çekeceğim. İkincisi ise ne biliyor musunuz? İkincisi şu. Ee, bir de TikTok'tan da canlı yayınlara başlayacağız artık arkadaşlar. Biraz elli takipçi olamadık. E, TikTok hesabımı hemen göstereyim size. Evet arkadaşlar, şu an gördüğünüz gibi TikTok hesabım böyle e, kırk beş takipçiyiz. elli takipçi olacağız arkadaşlar. elli takipçi olduktan sonra yayınlara başlayacağız. TikTok hesabımı da takip etmeyi unutmayın. Takip edebilirsiniz. İsmail Ege Yağız yine. Kapak fotoğrafını da görüyorsunuz zaten aynı. Evet. Gördüğünüz gibi böyle videolar çıkıyorum arkadaşlar, yine sıralama videoları. Yani TikTok'tan da takip edebilirsiniz arkadaşlar. kırk beş takipçiyiz. elli takipçi olduğunda yayınlara başlayacağız, onu söyleyeyim. E, böyle bir açıklama videosu yaptım, onu söyleyeyim arkadaşlar. Takip edebilirsiniz arkadaşlar yani.
Evet.
Gördüğünüz gibi. Neyse e, şimdi evet arkadaşlar, videonun yavaştan sonuna gelelim. Bunu bu videoda TikTok hesabımı tanıttım arkadaşlar. kırk beş takipçiyiz. E, elli olmamıza beş takipçi kaldı. Be, e, arkadaşlar takip etmeyi unutmayın. E, beğenmeyi de unutmayın arkadaşlar. TikTok hesabımı takip edersiniz. Burada yüz abone olduk YouTube'da. Hepinize gerçekten çok teşekkür ederim. yüz abonenize yayın açacağım. O aklımda, merak etmeyin. Videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.